Esin'den yola çıkarak devam ediyorum. Bat'la biraz sohbet ettiniz.
Evet. Hı hı.
Bat, <laughs> yine yine konumun belliydi. Konumlandın hemen.
Vallahi Öykü Hanım.
Seni zorla aldılar, taşıdılar.
Evet.
O kırmızı odada lap diye atılan, atıldığın yerde kalman tam gel.
Oturduğu gibi gözlüğü taktı Öykü Hanım.
Tam bir köşe minderi, şak diye bulduğun yerini.
Direkt oturdu, pozisyonunu aldı.
Direkt de moda girdim hemen.
Tabii tabii, hep oradaymışsın gibiydi yani.
Vallahi Öykü Hanım, ee, gelen yok. Yanımdan geçen giden çok.
Ben bir el sallayayım diye.
Muhabbet edip de
En son
Ee?
ya aynen birkaç gündür düşüyorum, düşünüyorum acaba neyin
Hilal'le muhabbet ediyordu.
Hmm.
karmasını yaşıyorum falan filan. O triplere girmeye başladım.
Hmm.
Ama Berke'ye gel, Berke, Berke, Berk'le Berke pardon karıştırıyorum. Berke'ye gelmiş ve modu düştü.
Hmm.
Onu da yakaladım. Ve ben de zaten bu saatten sonra gelen adaylara birazcık arkadaşça yaklaşmayı tavsiye ediyorum. Muhabbet sohbet ederse buradayım her zaman. Sohbet muhabbet edebiliriz yani.
Esin. Ne düşünüyorsun Bat'la ilgili?
Bir omuz olarak.
Bat'la ilgili nötrüm, bir şey düşün.
Ne olur yüksek sesle konuş.
Tabii. Bat'la ilgili nötrüm şu an. Bir şey düşünemiyorum. Yeni geldim. Hani e, biraz konuşmamız lazım bence. Yani hani birbirimizi tanımamız gerekiyor önce. Hani ben...
Yani bir kere erkekler evinden baskı göreceksin gibi geliyor. Onlar sürekli Bat'ı birileriyle şiplemeye çalışıyorlar.
Tabii canım ama zorla da güzellik olmuyor tabii.
Tabii canım.
Ha yani.
A, a, aynen doğru.
Yani.
Ya anlamışsındır artık yani kırmızı odaya
Olmuyor.
Evet evet.
hop Bat'ı nasıl şevkle taşıdılarsa.
Aynen şaşırdım bir an nasıl geldi falan diye.
Peki. Ee, bu arada tabii Taha da aslında
Evet evet Öykü.
seni tanımak istiyor olabilir diye
Evet.
Evet.
düşünüyorum, değil mi?
Kayınço ya.
Ben hiç sport moda attı bir ara.
Ya Öykü Hanım tanımak istiyorum falan demiyorum artık.
Ha.
Yani bir bakarım zaten.
<laughs> Talha da bezmiş. <laughs> O da bezmiş.
Hayır.
<laughs> İki haftada.
Kıyamam ee.
Ben içinde içine düştüğüm durumu daha yeni yeni anlıyorum. Neyse.
Nasıl yani?
Karışıktı ya ortam hani Öykü Hanım ben geldiğimde.
Evet, ortam karışık. Yeni yeni kaçırdığın neymiş?
Yani ben şu anda tanımak istiyorum falan değil.
Ha.
Ee, Berke için geldiğini söyledi zaten ilk geldiğinde.
Hmm.
Fenerbahçeli falan filan dedi.
Hı hı.
Ben takım tutmuyorum mesela.
Hmm.
Öyle söyleyeyim. Ee, bir bakalım hani bir tanışalım arkadaşlar. İnsan olarak bir sohbet muhabbetimiz olursa, birbirimize denk gelirsek işte e, izlenimlere göre bakılabilir.
Hemen oraya geliyorum.